Neden İnsan ve Toplum Bilimleri Fakültesi diye sorarsanız öncelikle şunu söyleyeyim. Artık toplum hem yerel bazda hem de global bazda çeşitli sosyal sorunlarla karşı karşıya gelmekte. Örneğin bunların başında göç birinci derecede problemimiz. Yine aynı şekilde afetler ve afetler sonrasındaki çeşitli psikolojik müdahaleler olsun, sosyal müdahaleler olsun. Bunlar günümüzde karşılaşmış olduğumuz çok ciddi sorunlar. İşte biz fakülte olarak bu sorunlara birlikte çözüm arayışları bulan bir fakülteyiz. Yine bir başka özelliğimiz de biz uluslararası düzeyde akredite edilmiş bir fakülteyiz. Fakültemizdeki bütün programlarımız Avrupa'daki bir akreditasyon kuruluşu açısından uluslararası düzeyde kalite standartlarında bir eğitim verdiğimiz tescil edilmiştir. Sizler bir maratonu tamamladınız ve bu maratondan da başarılı bir şekilde çıktınız. Onun için hepinizi tebrik ediyorum ve bu aşamada da karar vermeden önce mutlaka gideceğiniz üniversitenin hangi bölümüyse onu iyi incelemeniz, özellikle oradaki akademik kadroya dikkat etmenizi salık veririm. Yine aynı şekilde etrafınızdaki kişilerle, ailenizle, arkadaşlarınızla, öğretmenlerinizle, gerekirse de ziyaret ettiğiniz üniversitedeki hocalarla istişare ederek en sağlıklı, en doğru kararı verebilirsiniz. Bu konuda bizi düşündüğünüzde bize danışırsanız biz de elimizden gelen her türlü destek ve yardımı sizlere yapmak için buradayız. Gelin konuşalım ve birlikte karar verelim.